Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün sırtımızı rahatlatacağımız, belimizin alt bölgesini, bel ağrılarımızı rahatlatacağımız bir pratik gerçekleştireceğiz. Hazırsan rahat bir oturuşa doğru geldin. İstiyorsan bağdaşta, istiyorsan topukların üzerine oturabilirsin. Tamamen sana kalmış. Sırtın rahat, bedenin rahat. Olduğun yere doğru yerleştir kendini. Şimdi al derin nefes. Sol elini yere doğru koy. Sağ elini kaldır. Kulak hizandan yana doğru esne. Nefesi verirken sağ elini koy. Sol elini aldığın nefeste kaldır. Al nefes. Sol eli bas. Sağ elini kaldır. Bedenin yan tarafının esnediğini hisset. Ver nefes. Sağ elini bas. Sol elini kaldır. Al nefes. Sol elini bas. Sağ elini kaldır. Nefesi ver, esne. Sağ elini bas ve sol elini kaldır. Al nefes şimdi. Ellerini bıraktın. İki elini sağ tarafa doğru yerleştir. Kalçanı yere doğru bastır. Alnını da yere yaklaştır. Bedenin sol tarafa esniyor. Derin nefes al. Rahat nefes ver. Al nefes, kaldır gövdeyi. Nefesi verirken sola bu sefer. Al nefes, kaldır gövdeyi. Ellerini başının tepesine doğru yaklaştır. Nefes verirken sol elini sağ dizine, sağ elini geriye doğru koy. Çapraz döndün. Karnında bir burgu hissedeceksin. Bakışlar sağ omzundan geriye. Al nefes, kaldır kolları. Nefesi verirken diğer taraf. Sol el geride, sağ kol sol dizinin üzerinde. Omuz başların kulaklarından uzak. Al nefes, merkeze doğru geldin. Sol elini sahne doğru dola. Aldığın nefeste kollarını yukarıya doğru kaldır. Nefesi verirken göz hizanı indir. Al nefes, kaldır. Ver nefes, indir. Al nefes, kaldır.
Ver nefes, indir. Şimdi diğer tarafa doğru diğer ellerini bağla. Derin nefes al, kaldır, indir. Sırt kasların esniyor. Al nefes, kaldır, indir. Son kez kaldır ve indir. Çöz ellerini. Ve çeneni göğüs kafesine yaklaştır. Sağdan sola doğru kocaman boynuna bir daire çiz. Yavaşça kendi hızında merkeze doğru geldiğinde soldan sağa doğru bir daire çiz. Boynun rahatlasın, sırtın gevşesin. Al nefes, şimdi kaldır gövdeyi. Ve arkama doğru dönüyorum ben daha rahat gözüksün diye. Sol elinle sağ el bileğinden tuttun, sola doğru çek. Başını sol tarafa bırak. Boynunu sağ tarafa esniyor. Şimdi derin nefes al. Nefes verirken diğer tarafa. Boynunu sağ bırak. Sol tarafın esneyecek. Sağ elinle sol el bileğinden tuttun. Al nefes. Verdiğin nefese çöz ellerini. Ve sağ ayağını ileriye doğru uzat. Sol dizin bükülü, kollarını kaldır. Nefesi verirken sağ bacağına doğru esne. Sırtını çok kamburlaştırmamaya çalış. Derin nefes al. Geriye doğru yürüt bedenini. Ve nefesi verirken ileriye doğru. Al nefes geri. Ver nefes ileri. Al nefes, kaldır gövdeyi. Şimdi ellerini matınızın kenarına doğru yerleştir. Kalçayı kaldır. Sol diz bükülü, sağ bacağını yana doğru açtın. Rahatsan dirseklerini koy. Değilsen ellerin üzerinde kal. Kalçanı arkaya doğru, geriye doğru esnet. Rahatsan sağ ayağının parmak ucunu çek. İyice bastır sağ bacağının iç kısmını. Derin nefes al. Rahat nefes ver. Al nefes, çöz bedenini. Sol ayağını ileriye uzat. Şimdi sağ diz bükülü, kaldır kolları. Nefesi verirken sol bacağına doğru esne.
Al nefes, geriye doğru yürü. Nefesi verirken ileri. Al nefes geri. Ver nefes ileri. Derin nefes al, kal. Rahat nefes ver. Al nefes, kaldır gövdeyi, elleri matın uzun kenarına yerleştir. Ve şimdi sol bacağını ileriye uzat. Rahatsan sol ayağının parmak ucunu çek. Kalçanı geriye doğru bastır. Rahat değilsen ellerin üzerinde kalabilirsin. Sol bacağın iç kısmı esneyecek. Sol dizi bükmemeye çalış. Al nefes. Ellerin üzerine doğru yüksel. Ve nefesi verirken çöz bedenini. Pozdan çıktın. Ve sağ diz önde bükülü, sol bacak geride bükülü. İki bacak da doksan derecede. Ellerini sağ bacağının olduğu yere koy. Göğsünü öne doğru yaklaştır. Biraz ağırlığını sol tarafa ver ki sol bacağın iç kısmı da esnesin. Al nefes, kaldır gövdeyi. Nefesi verirken diğer tarafa doğru çevir. Al nefes, kaldır gövdeyi. Pozdan çıktın ve sırt üstü uzan şimdi. Dizlerini karnına doğru çek. Dizlerini içten dışarıya doğru çevir. Belini yere bastırdığından emin ol. Tam ters yöne doğru çevirebilirsin. Sağ sola doğru minik minik sallayabilirsin. Şimdi al nefes. Ayak tabanlarını birleştirdin. Kelebekle dizlerini iki yana aç. Serbest bıraktın. Şimdi aldığın nefeste karnını iyice şişir. Nefesi verirken karnını içeriye bastır. Al nefes, şişir. Bel boşluğunu çıkar. Ver nefes. Bel boşluğunu kapat. Al nefes. Kaldır, iyice şişir. Ver nefes. Bel boşluğunu kapat. Al nefes. Şişir. Ver nefes. Bel boşluğunu kapat.
Al nefes, şişir. Nefesi verirken bel boşluğunu kapat ve dizlerini kapattın. Karnına doğru çek. Ellerini ayaklarının altından tuttun. Sağa sola doğru minik minik sallan. Happy baby'ye doğru geldin. Ayaklarının dışından da tutabilirsin. Dizlerin bükülü, belini yere doğru bastır. Al nefes, çöz. Ellerini bıraktın. Ve buradan yavaşça omurlarından tek tek kalçanı kaldır yukarıya. Nefes verirken omurlarından tek tek indir. Al nefes, omurlarından tek tek kalçanı kaldır. Ayakların omuz genişliğinde açık. Ver nefes, indir. Al nefes, kaldır. Kalçanı iyice sık, belini hisset. Ve ellerini rahatsan belinin arkasında kenetle. Değilsen ellerin, ellerin açık olabilir. Omurlarından tek tek bırak tekrar. Sağ ayağını sol dizinin üzerine koy. Sol dizi karnına çek. Ellerini dizinin önünde kenetle. Sağ kalçan esneyecek. Derin nefes al. Rahat nefes ver. Al nefes, çöz elleri. Sağ dizini karnına çek, sol ayağını uzat. Dizini iyice karnına bastır. Nefes verirken dizini sola bırak, sağ elini yana doğru aç. Eğer sol, sağ dizin havaya kalkıyorsa dizinin altına blok yerleştirebilirsin. Sağ omzunu da yere doğru bastırmaya çalış. Belinde bir burgu hissedeceksin. Derin nefes al. Rahat nefes ver. Al nefes. Sağ dizini kaldır. Şimdi sol ayağını sağ dizinin üzerine yerleştir. Sağ dizini karnına çek. Nefesi verirken dizini göğsüne doğru yaklaştır. Derin nefes al. Rahat nefes ver.
Al nefes, sağ ayağını ileriye uzat. Sol dizini karnına çek. Ellerini dizinin önünde kenetle. Nefesi verirken dizini sağa doğru bırak. Bakışlar sol tarafta. Bu sefer sol dizin kalkıyorsa altına blok yerleştirebilirsin. Sol omzunu da yere doğru bastır. Al nefes. Sol dizi kaldır. İki dizi birden karnına çek. Ayaklarını çapraz yap. Ellerinle ayaklarının üstünden tut ve sağa sola doğru minik minik salla. Çöz ayakları diğer tarafa doğru minik minik salla. Ve al nefes. Çöz ayaklarını yavaşça. Yere doğru bastın. Ellerini ileriye doğru uzat. Şöyle iyice aç gövdeni. Sağa sola doğru bacaklarını salla. Nefesinle birlikte sol, sağ. Al nefes, sol. Ver nefes, sağ. Al nefes, sol. Nefes verirken sağ. Al nefes. Ortaya doğru geldin. İstediğin bir taraftan destek alarak dönerek kaldır kendini yukarıya ve buradan masaya doğru geldin. Al nefes şimdi. Beli çukurlaştır. Bakışlar yukarıda, nefesi verirken sırtı kabart. Al nefes, beli çukurlaştır. Ver nefes, çeneyi göğüs kafesine al, sırtı kabart. Al nefes, beli çukurlaştır. Ver nefes, sırtı kabart. Al nefes, çukurlaştır. Nefesi verirken kabart. Ve şimdi ellerine birer adım yürü. Göğsünü ve çeneyi yere doğru bastır. Çenen yere değmiyorsa alnını da yere koyabilirsin. Kaldır gövdeyi, sol kolunu sağ kolun altından geçir. Sol elin üzeriyle yere ittir nefesi verirken.
Bakışlarını sağ koltuk altından yana. Al nefes. Sol elini tekrar öne al. Ver nefes, bastır göğsü. Derin nefes al. Kaldır gövdeyi. Sağ kolunu sol kolunun altından geçir. Nefesi verirken sol tarafa doğru çevir gövdeyi. Al nefes şimdi. Kaldır gövdeyi. Sağ elini ileriye uzat. Nefesi verirken son kez bastır. Al nefes. Sırtını yuvarlayarak masaya doğru gel. Karnına daireler çiz. Omurganda dalgalanmayı hisset. Belin rahatlasın. Karnın rahatlasın. Merkeze doğru geldin. Sağ ayağını ileriye uzat. Sol elini ileriye uzat. Karın içeride. Bakışlar tek bir noktada ve şimdi sağ dizini iki elin arasına koy. Sol el yerde. Güvercindesin. Nefesi verirken başını yere yaklaştır. Sağ kalçan havaya kalkıyorsa sağ kalçanın altına blok yerleştirebilirsin. Sol bacağının üzerini yere bastırdığından emin ol. Derin nefes al. Rahat nefes ver. Al nefes, kaldır gövdeyi. Sol ayağını öne çek. Sağ dizinin dışına yerleştir. Sol el geride, sağ kol dizinin dışında. Nefesi verirken dizinden ittirerek kendini arkaya doğru döndür. Sırtın dik. Bakışlar sol omzundan ileriye. Derin nefes al. Nefesi verirken öne gel. Sol ayağını geriye uzat. Tekrar masaya doğru geldin. Al nefes şimdi bu sefer sol ayak ileriye, sağ el ileri. Bakışlar tek bir noktada. Ve nefesi verirken sol dizini iki elin arasına doğru yerleştir. Sağ ayağını ileriye uzat. Derin nefes al. Ver nefes. Bırak göğsünü öne. Dediğim gibi sol kalçan havaya kalkıyorsa sol kalçanın altına blok yerleştirebilirsin. Eğer kalçan rahatsa blok yerleştirmene gerek yok. Sağ bacağın üstünde yere bastırdığından emin ol. Derin nefes al. Rahat nefes ver.
Al nefes, kaldır gövdeyi. Sağ ayağını çek öne. Sağ ayağın sol dizin dışına, sağ el geride, sol kol dizin dışında. Nefesi verirken çevir gövdeyi. Derin nefes al. Rahat nefes ver. Al nefes, ortaya gel. Çöz ayağını. Masaya doğru geldin. Ve buradan beli çukurlaştır. Tekrar sırtını yuvarlayarak kalçanı bırak yere, kobraya. Rahat değilsen dirseklerini bükülü bir şekilde yapabilirsin. Rahatsan düz bir şekilde kobradasın. Derin nefes al. Nefes verirken kalçanı kaldır, çocuk duruşuna doğru geldin. Burada kalçan topuklarına değmiyorsa dizlerin arasını biraz daha aralayabilir veya kalçanın altına blok alabilirsin. Al nefes şimdi, kaldır gövdeyi. Ve buradan aldığın nefesle göğsünü iyice öne doğru ver. Nefesi verirken sırtı kabart, ayaklar omuz genişliğinde açık. Al nefes, göğsünü aç. Ver nefes, sırtı kabart. Dizlerinden destek al. Al nefes, göğsünü aç. Ver nefes, sırtı kabart. Al nefes, göğsü aç. Ver nefes, sırtı kabart. Al nefes, göğsü aç. Nefesi verirken sırtını kabart ve omurlarından tek tek yavaşça kendini yere doğru yatır. Şavasana'ya doğru geçebiliriz. Rahatla. Sırtın rahat, ellerin rahat. Derin bir nefes al burnundan. Nefesini doldur göğüs kafesine, yaşam enerjin, pranan dolsun kalbine. Verdiğin nefesle ayak tabanların, ayak parmak uçların, ayak bileklerin, bacakların, dizlerin, kalçan gevşesin. Ön ve arka bacakların, iç bacakların, kasıkların tamamen rahat. Karnın, gövden, omuz başların, dirseklerin, ellerin rahat. Avuç içlerin ve el parmakların gevşerken ellerin üzerine bulunduğun yere doğru ağırlaştır.
Daha sonra boğaz kasların, dil kasların, çenen, dudakların, yanakların, burnun, göz kapakların hafifliyor. Alnın, kaşların, şakakların, saç köklerin, saçındaki her telin gevşediğini hisset. Nefesin, zihnin, bedenin tamamen şu an. Her nefes verişinde bedenin rahat ve gevşek. Şimdi al derin nefes. Yavaşça ellerini ve ayak parmaklarını oynatarak istediğin bir tarafa dön ve sarıl bedenine. Her şeyinle o bedenine teşekkür et. Bu bedende, bu fizikte, bu sağlıkta olabildiğin için, buraya gelebildiğin için, bu pratiği gerçekleştirebildiğin için teşekkür et. Aldığın her nefes, yaşamına, sahip olduklarına, o şükür duygusunu verdiğin her nefes bırakışı hissettirsin. Ve hazır olduğunda kendini bağdaşa doğru kaldır. Kalçan rahat, ellerin dizlerinde, sırtın dik, gözlerin kapalı. Derin bir nefes al burnundan. Nefesini doldur göğüs kafesine, yaşam enerjin, pranan dolsun kalbine. Verdiğin nefesle omuz başların, kolların, ellerin gevşesin. Karnını, kalçanı ve bacaklarını gevşet. Tekrar al nefes. Başının tepesine kadar çıkar. Nefes verirken yüz kasların, mimiklerin, dudakların rahat. Kendine karşı, yaşama karşı ifaden yumuşasın. Nefesin, zihnin, bedenin tamamen şu anda. Bir kez daha derin bir nefes al ve rahatça ver.
Şimdi aldığın nefesle aç kollarını iki yana, avuç içlerin gökyüzüyü göstersin. Yavaşça ellerini başının tepesine doğru getirirken avuç içlerindeki hisse odaklan. Ellerini birleştirdiğinde o bütünlüğü ve teması hisset. Daha sonra kalbine, kendinle bütünleşmeyi iki göğsün arasına indir. Bugün bu pratiğe geldiğin için kendine, bedenine, ruhuna, bu alanı ve vakti ayırabildiğin için teşekkür et. Derin bir nefes al. Nefesi verirken gözlerini aralayabilirsin. Namaste.